Mesela depresyonla ilgili konuşacaktım. Çünkü bu en son şeyden de konuştuk ya abi. Bizim tablet reisle de gene depresyon muhabbeti yaptık. Ya depresyon gerçekten çok fazla kişinin, birçoğunuzun da büyük ihtimalle yaşadığı bir olay. Ben de böyle her şeyi aşmış gibi takılıyorum ama benim de aslında çok hızlı depresyona girme şeyim olabilir yani. Şu an gerçekten beni seven ve benim de sevdiğim insanlar var. Ve normal aile, arkadaşlar tamam bir yere kadar ama harbiden partneriniz, yani sevdiğiniz eşiniz, sevgiliniz vesaire olması bu çok çok daha önemli. Gerçekten bu çok önemli bak. Gerçekten çok önemli. Günün sonunda bu çok önemli zaten. Bununla ilgili ben konuşmuştum ama şu an konuşmayacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Bisiklet videosu çektim ben. Bisiklette bu konuyla ilgili konuştum biraz. O yüzden bisiklet podcast'i gibi bir şey yaptım. Hem bisikleti seyredip hem de muhabbeti dinlemek için o videoyu çıktığı zaman seyredersiniz. Eğer kötü olursa video, kötü olduysa burada tekrardan konuşurum aynı konuyla ilgili. Standart üyeliği 50 TL. Ya şöyle fiyatı yükselttiğin zaman maalesef şey oluyor. Yani öyle hızlıca yükseltemiyorsun maalesef. Mesela bu onu tamamen silmen lazım. Onu sildiğin zaman hepinizin üyeliği düşüyor. Bir daha üyelik almanız gerekiyor falan. Birçok kişi üye olmadığını farkında bile değil. Üyeliğin düştüğünün farkında bile değil falan. O yüzden zarara giriyorsun. Ama zaten bence sıkıntı değil. 10 lira diyorum ya ben, yani zengin olmak için yapmıyorum bunu. Şuradan işte chatte yazanlar 10 lira versin de zengin olayım 10 liralarla diye yapmıyorum. Sadece ciddi ciddi chat'in kalitesi çok çok artıyor 10 lirayla bile. Çünkü öteki türlü herkese açık olduğu zaman çok çok kötü. Bir kere her şeyden önce senden nefret eden adamlar hate watch yapmaya geliyor. Her şeyden önce yani. Onun haricinde ne kadar sikim sokum, serseri, it kopuk, çoluk çocuk, ergen varsa geliyor. Yani bu mesela önemli. Bunu çok kafaya takıp çok bozulan insanlar var. Arkadaşlar sosyal medya, Twitter'ı olsun, Insta'sı olsun, YouTube olsun. Ben üçündeyim. Üçünü biliyorum. Bunlar abicim gerçekten beyinsiz festivali. Bak gerçekten beyinsiz festivali. Ben tamam ünlüyüm ama bak bize kaç kişi geldi mesela, şu anda bizi 1600 kişi seyrediyor. Bu 1600 kişinin içinden yani bayağı bir sıkıntılı insan var. Düşünsenize %10 bile olsa oran. %10 bile olsa 160 kişi yapıyor. 160 tane şurada chatte boş yapacak adam düşünün. Burada sizin yazdıklarınızı göremem. Mesela normal yorumlarda şey yapabilirdik aslında. Şu an o yok. Neden yok bilmiyorum. Paralı üyeler mesela yorum yapabilir. Ama o zaman da yorumumuz çok az olurdu. O zaman da yorumumuz çok az olur. Şu an iyi. Ondan sonra Instagram'da aynı şekilde. Sadece benim takip ettiğim kişilerin yorum yapması. Çünkü öteki türlü gerçekten çok sıkıntı. Bomboş insanlar geliyor. Hiç gerek yok. Yani realde muhatap olmak istemediğin adamla sosyal medyada muhatap olmana hiç gerek yok. Twitter desen aynı. Sosyal medya gerçek hayat değildir. Gerçekten öyle. Sosyal medya gerçek hayat değildir abi. Birçok kişinin bunu bilmesi lazım. Ekşi Sözlük'te gene. Ekşi olsun. Ekşi Sözlüğü de ben artık sosyal medya platformu olarak görüyorum. Ekşi, Instagram, Twitter, YouTube.
Buradaki insanlar gerçek hayatı yansıtmaz. Bunları artık kale almamak lazım. Çok fazla bunları ciddiye alıp depresyona giren insan oluyor çünkü. Bu tabii ki sadece bir komponent. Yani şeyde de konuştum zaten. Bisiklette giderken de konuştum. Bu sadece olayın bir komponenti. Ama şunu bile ne kadar çok kafaya takan var. Şu olayı bile ne kadar çok kafaya takan var. Yani özellikle okumuş, bitmiş artık şey gelecek kaygısı vesairesi çok fazla yok. İşini mişini oturtmuş. Normal hayat artık devam ediyor. Onda bile yani. Yani okumuyor. Ya gerçi herkesin gelecek kaygısı var. O yanlış oldu biraz da. Okuyan insanın daha fazla var. Benim söylediğim işte meslek sahibi vesaire olan insanlardan bahsediyorum. Gerçekten ciddi ciddi çok kafaya takıyorlar ve kafayı yiyorlar abi. Bu bir sebep ama. Yani ben şu halimle bile otursam Twitter işte Ekşi'de ne dediler bana? Orada ne dediler bana? Instagram'da bütün yorumları açayım. Twitter'da şeyde YouTube'da bütün yorumları açayım. Kafayı yerim. Şurada bütün yorumları açayım. Kafayı yerim abi. Umut Yeşilırmak. Depresyona tekrar girmemek için uğraş aradım. Kano alayım dedim. Çok güzel. Ben de seviyorum kanoyu. Fiyatları görünce kendim yapmaya karar verdim demiş. Ama dediğim gibi bu sadece bir şey. Yani tabii ki bunu mesela hani şey diyoruz ya, sokağa çıkın, evet kesinlikle. Sosyalleşin kesinlikle. Spor yapın kesinlikle. Doğa yürüyüşü kesinlikle. Sosyal medyadan uzaklaşın kesinlikle. Bunların hepsi kesinlikle. Ama bu sadece bir komponent. Bunun daha birçok komponenti var. Mesela bunlardan bir tanesi de insanların depresif olmasının sebeplerinden bir tanesi gelecek kaygısı. Öğrenci olduğun zaman. Öğrenci olduğun zaman gelecek kaygısı oluyor abi. Demiştim ya mesela bana şey teklif ettiklerinde işte psikiyatriste git. Gerçi onlar psikiyatr diyor ama ben onu söyleyemiyorum. O yüzden psikiyatrist diyorum. Ona git işte ilaç versin vesaire. Ben hep söylüyorum ya, o ilaç verdiği zaman ben ilaç içtiğim zaman iş mi bulacağım falan diyordum. Benim neden mutsuz olduğum belliydi yani. O yaşa geldim, iş bulamıyorum, çalışamıyorum düşüncesi. <laughs> Şu an öyle bir noktadayım ki bedavadan bana işte o özellikle o başvurduğum işler ama fark etmez. Mesaili bir iş. Mesaili bir iş. Bana bedavadan versen ben gitmem. İmkansız. Şu noktadan sonra gitmem. Çünkü mesaili iş diyorsun diyorsun sonra mesaili işe girdikten sonra ona da lanet etmeye başlıyorsun bu sefer. O zamanlar kendimi çok böyle işe yaramaz gibi hissediyordum abi. Şey vardı, onu hatırlıyorum. Bir tane böyle rap şarkısı var. Para diye. Yaşım 27, hiç çalışmadım, kendim kazanmadım falan diyor böyle. Ama çok işte baba parası yiyorum falan. Öyle bir şarkıydı. Ben de 27 yaşındayken çalışmıyordum. Kaç yaşında başladım? Ben 28'de mi ne başladım? O da çok çok az kazanıyordum. 27 yaşındayken hala harçlık alıyordum ben. Oradaki arkadaşları söylesen kafayı yer. Yani mesela bak size söyleyeyim şunu. 27 yaşındayken hala harçlık alıyordum. Ama sanırım en son oydu. 27 yaşındayken. Birçok insana imkansız gibi geliyor. Oradaki arkadaşlar da diyordu bu arada. 27 yaşındasın hala harçlık alıyorsun. Hala işin yok. Hala çalışmıyorsun. Sağ olsun ailem zorlamadı. Peki ne yapıyordum? Çekim yapıyordum. Ama şunu düşünün arkadaşlar. 27 yaşındasın ve ne yapıyorsun biliyor musun? Çoluk çocuk gibi elinde dijital fotoğraf makinesiyle böyle bir araya geliyorsun, bir şeyler çekiyorsun. Ya o zamanlar YouTuber'lık yok ki. Skeç çekiyorsun. Ya şu an 15 yaşındaki bebekler yapıyor onu.
Ama o zaman kimse yapmıyordu. Dijital fotoğraf makinesi kullanmayı bilen mi vardı veya onu editlemeyi bilen mi vardı yani? Onu yapıyorduk. Yani çok değişik bir olay bu. Şimdi onu yapmasam o kadar sene boyunca işte çalışmadan Aikido, ondan sonra FRP oynatıyordum. Gelecekte bunun da bana faydası olacağını düşünüyorum. Umarım. Fantastik filmler çekmek noktasına gelirsem eğer. Ve çekim yapıyordum arkadaşlar toplanıp. Skeç türü şeyler çekiyorduk. Ama mesela bir mekanda toplanıp harbiden kısa film türü şeyler. Kısa film, kısa film. Kısa film türü şeyler çekiyor. Tabii 2008, 27 yaş 2008 oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2008 Aralık'ta ben çalışmaya başladım arkadaşlar. 2008 Aralık 15. 15 Aralık 2008'de yani 27,5 yaşındayken ben çalışıp para kazanmaya başladım. Tabii ki çevremdeki insanlara daha önceden diyordum. Hala da çalışmadın mı? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ben kendimi de böyle hissediyordum. İşe yaramaz bir insanım. Çünkü şeyi düşünün arkadaşlar. Yani kolej mezunusunuz ya. Kolej mezunusun. 99'da mezun oldun. Ondan sonra 2004 yılında. 2004 yılında ben diyorum 2008'de başladım çalışmaya, para kazanmaya. 2004 yılında şeyin oluyor. 2004 yazı buluşman oluyor lisedeki arkadaşlarla. Çoğu 4 senelik şeyi bitirmiş. İmkanlar var ya. 4 senelik üniversiteyi bitirmişler, çalışmaya başlamışlar. 4 senelik üniversiteyi bitirmişler, şirkete girmişler hemen, yabancı dilde var. 4 senelik üniversiteyi bitirmiş, avukat bürosu açmış. Sen ne yapıyorsun kanka? Aikido yapıyorum. <laughs> Aikido yapıyorum 2004. Ondan sonra işte dağa çıkıyorum. 320'ye 240 çeken Kodak dijital fotoğraf makinem var. Onlarla işte merhaba arkadaşlar şu an dağdayız diyorum. Ve yaptığım işler acaba boşa mı gidiyor diyordum. Ama şu anda bana teklif etseler maaşlı, mesaili iş kesinlikle kabul etmem. Kaç para olduğunu bak söylemedim bile. Kabul etmem abi. Mesaili işi kabul etmem. Aylık 300 bin varsa günde 12 saat çalışmaz mı? Çalışmam. Çalışmam çünkü zaman her şeyden önemli bir şey şu an benim için. Ben şey değilim ki şu an boş takılan ve sadece buradan hani buradan para kazanayım, boş takılayım diyen birisi değilim. Benim daha büyük bir projem var. Birkaç projem var hatta. Onların üzerinde şey yapıyorum. Aylık 300 bin liranın bir değeri yok yani. Sağlık sigortası ödemiyorum artık. Ama şöyle bir şey. Normal gittiğin zaman biz tabii şey yapmıyoruz. Yani biraz daha doğru düzgün bir yere gidiyoruz. Onlar zaten katkı payı çok alıyorlardı. O yüzden sigorta ödediğine değmiyor. Her ay her ay gitmediğin için. Senin şu an tek yerin YouTube mu? Evet, YouTube artı film. Çünkü filmi hala alıyorlar. Beyaz Hap yani. Beyaz Hap'ı hala alıyorlar. Günde hala 3-4 kişi alıyor. Berkan Sarışan o kafayı kırınca hele belli bir yaştan sonra başkasına patron demek de koyuyor. Aynen öyle. Yani şöyle ben şunu fark ettim zaten. Hani ne yaptım yani? Bu o kadar sene çalışmadım ama ne yaptım yani? Göt gezdirmedim abi. Playboyluk yapmadım. Mesela bir mizah dergisi bize şey yapacaktık. Dedim ya size. Mizah dergisinde çalıştım diye uzun uzun anlattım. Ama oradan para gelecekti, gelemedi.
Harbiden onu düşünüyordum ben. Ne güzel mizah şey gibi. Bu mizah dergisindeki ünlü yazarlar gibi ben bir tane olabilirim belki diye. Oradan ne güzel para gelir. O öyle bir iş yaparım falan diye. Ailem kızıyor tabii. O tür işler yapıyorum diye. İşini kendin seçmiyorsun. Sen zaten o oluyorsun abi. Şimdi yazma konusunda ben yani yetenekli olduğumu fark ettim. Yetenekli olduğumu düşünüyorum. Yazma konusunda, yaratıcılık konusunda. O yüzden ısrarla bunun üstüne gidiyorum. Aslında ilk filmi bitirdik. Artık hani meslek dedikleri zaman film yönetmeniyim diyorum. Çünkü ilk filmi bitirdik ve hala daha kazanmaya devam ediyoruz oradan. Küçük küçük de olsa günde 2-3 2-3 kazanmaya devam ediyoruz. Esas şimdi büyük. Büyük projedeyiz abi. Bu önemli gerçekten arkadaşlar. Ve bu film denilen şey gerçekten çok büyük bir proje. Yani basit filmlerden bahsetmiyorum. Ciddi ses getirecek bir şey yapacaksan gerçekten büyük proje. Bir de birçok şeyle sen ilgileniyorsan. Ama işte o yüzden herkes yapamıyor. Gözünü karartıp gireceksin abi bu projeye. Bu tür işler o yüzden benim için iyi. Hem kendini zorluyor. Seni durduracak insan yok. Öz disiplin yakalıyorsun. Birçok konuda iyi o yüzden. Birçok konuda bana uygun yani bu. Kendi patronun olmak. Kitap mı daha önce mizah dergisi mi? İkisini aynı anda yazdım. Yani şeyi hatırlıyorum. Mesela o dergiyi çıkaracağımız dönemde ben zaten şey yapıyordum. İnternet dergisine ben yazılar yazıyordum, yolluyordum. Bizim bir internet dergimiz vardı. Ondan da para almıyorduk tabii. Sırf öyle eğlencesine ama güzel bir dergiydi. O esnada yavaştan ben kendi hikayelerimi de yazıyordum. O esnada bunlarla konuştum. Kitap tam olarak bitmemişti. Hikayeleri yazıyorduk ama yazmaya devam ediyordum yani. 2003'te mi? 2002-2003 gibi bitti şeyim, kitabım. Arkadaşlar hayırlı olsun dediler. Şey vardı tabii, tek cilt. Ciltçiye götürmüştüm. Ciltlettirdim. Tek cilt olarak hayırlı olsun dediler. Sonra ciltçi kız SMS atmıştı bana. İlk hayranım sanırım. Gözlerin çok güzel diye. Keşke arkadaş olsak falan diye mesaj atmıştı. Mesela o kız biliyor mudur acaba? O kız biliyor mudur? Mesela o kız beni Instagram'da görmüştür kesin. Paylaşılan videolarda. Ulan bu bizim ciltçiye gelen kız, ciltçiye gelen adam diye tanımış mıdır acaba? Eşim bu kısmı dinlemesi. O da biliyor ki bunu. Bir şey olmadı ki ama. Ben bu arada kızın tipi hatırlamıyorum. Ama arkadaşlarla konuştuk ve şunu dedim. Tipi hatırlamıyorsam herhalde önemli birisi değildir. Ama çok çok ilginç ya. Kesinlikle hatırlamıyorum. Çok ilginç değil mi? Oturup düşündük arkadaşlarla falan. Kesinlikle hatırlamıyorum ya. Sonra şeye karar verdik yani. Tipi hatırlamıyorsam demek ki hatırlanacak bir tipi yok. <laughs> Yok, kız olduğunu hatırlıyorum canım. Zaten oradan anladım. Kim olduğunu söylemedi ha. Hatta cevap atacaktım. Kim olduğunu bilmiyorum falan diye yazdım yazdım. Tam böyle sende basmadan sildim. Aa dedim, ciltçideki kız mısın? Ciltçideki abla mısın dedim bir de ya. Allah belamı versin benim. Kız aslında benim yaşlarımda da niye öyle bir pislik yaptı? Pisliğine dedim onu yani.